Merhaba arkadaşlar, ben Yücel Solak. Nereye gidiyorum nokta com için hazırlamış olduğumuz görsel derslerin üçüncüsündeyiz. Bu dersimizde sizlere yatay menüyü divler, divleri kullanarak nasıl yapacağımızı göstereceğim. Hatırlıyorsanız bir önceki dersimizde sitemizi genel olarak tasarlamış ancak navigasyon kısmını boş bırakmıştık. Şimdi navigasyon kısmında divleri kullanarak yatay bir menü oluşturacağız. Navigasyon bölümüne tıklıyorum. Bir şeyler yazıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an içerisindeyim. Alt tarafta sırasız liste seçeneğini seçiyorum. Ve bir list işareti atıyor. Buraya bir butonumun ismini yazıyorum. Enter'a basıyorum. İkinci butonumun ismini yazıyorum. Birkaç tane buton ismi yazalım rastgele. Yeterli. Şimdi yapmam gereken şey, bakın kod kısmına geldiğimde gördüğünüz gibi ul ve li etiketlerini otomatik olarak kendisi oluşturdu. Ul genel listelememiz, li de her bir listenin, her bir liste elemanının başında ve sonunda beliren etiketimiz. Şimdi yapmamız gereken şey, herhangi bir tanesinin üzerindeyken alt tarafta gördüğünüz ul yazısının üzerine bir defa tıklayıp gördüğünüz gibi tamamı seçildi. Yeni C S S kuralı butonuna tıklamak. Evet, bu durumda dış alan içerisindeki navigasyon içinde ul seçeneği aktif oldu. Baş kısmını siliyorum. Sadece navigasyon ul kalıyor ve tamama basıyorum. Şimdi burada yapmam gereken şey sadece kutu kısmına gelip padding ve margin değerlerini sıfıra sıfırlayarak gördüğünüz gibi tüm liste elemanlarımı üstten ve sol taraftan sıfır noktasına çekmek. Ayrıca liste kısmına gelip List Style Type seçeneğini None yaparak başındaki daire işaretlerini kaldırmaktır. Ve tamam diyorum. Tekrar herhangi bir tanesinin üzerine geliyorum. Gene aşağıdan li kısmına tıklıyorum bu defa. Gördüğünüz gibi bu sefer sadece bir tanesi seçildi. Tekrar yeni C S S kuralına tıklıyorum. Baş tarafı siliyorum ve navigasyon ul li aktif oldu bu defa. Ve tamama tıklıyorum. Burada yapmam gereken şey sadece kutu kısmına gelip Float left özelliğini aktif hale getirmek. Tamam dediğimde gördüğünüz gibi demin hazırlamış olduğum liste elemanları yan yana sıralanmış oldu. Ancak tabi bunlar şu an tabii ki herhangi bir butona benzemiyor. Şimdi sıra bunları butona benzer bir hale getirmek ve bunlara link vermek. Öncelikle herhangi bir tanesini çift tıklayıp bağ kısmına boş bir link veriyorum. Enter'a bastım ve altı çizili hale geldi. Rengi değişti. Gördüğünüz gibi link aldı ve burada da A etiketimiz belirdi. Diğerlerinde A etiketimiz henüz yok.
Şimdi bunun üzerinde tıklanmışken, seçiliyken A etiketini tıklıyorum ve yeni C S S kuralına tıklıyorum. Başındaki fazlalıkları silelim. Tamama basıyorum. Burada yapmamız gereken şey öncelikle engelle kısmına gelip Display seçeneğinden Block seçeneğini seçmek. Uygula dediğimde gördüğünüz gibi artık bu bir buton haline gelecek ve etrafı seçili olacaktır. Şimdi sıra kutu kısmına gelerek buna bir genişlik vermek. Sağındaki solundaki boşluğu belirlemek, padding ve margin değerleriyle oynamak açıkçası. Biz şuna bir tamam diyelim. Öncelikle bakalım bizim navigasyonumuzun genişliği, yüksekliği ne kadardı? Navigasyonumuzun yüksekliği otuz pikseldi. O zaman butonlarımızı da buna göre ayarlamaya çalışacağız. Şimdi navigasyon U L A seçeneğine tekrar tıklıyorum. Kutu kısmına geldim. Genişlik olarak yüz elli piksel verelim. Uygula diyelim. Gördüğünüz gibi şöyle bir genişlik oldu. Biraz fazla oldu. yüz yirmi piksel verelim. Height kısmına gelelim. yirmi beş piksel verelim. Uygula dedim. Tamam dedim. Şimdi diğerlerine de bakın link verdiğim an otomatik olarak aynı özelliği alacaklar. Evet bakın aynı şekilde boyut özelliğini aldı. Hepsine biz şimdi geçici olarak bir link verelim. Evet. Tekrar navigasyon U L A özelliğine geri geliyorum. Burada şimdi margin değerine gelip top kısmından iki piksel boşluk bırakıyorum. Bakın gördüğünüz gibi divlerim tamamen iki piksel aşağıya kaydı. Ve ben bu butonlar arasında belli bir mesafe boşluk olmasını istiyorum. Left kısmına gelip otuz piksel boşluk veriyorum. Bakın her buton birbirinden otuz piksel sol taraftan boşluk aldı. Hatta bunu elli piksel yapalım. yetmiş deneyelim. Evet, bu şekilde butonlarımızı yerleştirmiş olduk. Şimdi padding kısmına geliyorum. Bu defa butonun içerisinde yazıyı yukarıdan aşağıya çekeceğim biraz. Top kısmına iki piksel değerini giriyorum. Gördüğünüz gibi yukarıdan aşağıya iki piksel geldi. üç piksel yaptım. bir piksel taştı. Bunu tekrar geri çekiyorum bir piksel. Ve şu an bu şekilde ortalanmış oldu. Engelle kısmında text align'a da center dediğimizde yazımızı ortalamış olduk. Şimdi yazım kısmına gelelim. Yazılarımızı kalınlaştıralım ve renklerini değiştirelim. Bunlara örneğin siyah renk verelim. Bu şekilde rengimizi aldı. None diyelim, altı çizgili hali gitsin ve buna bir arka plan özelliği verelim. Şimdilik rastgele bir arka plan veriyorum. Daha sonra arka planı resim olarak hazırlayacağız zaten.
Mavi bir arka plan verelim. Evet, şu an butonumuz bu şekilde hazır olmuş oldu. Tamam diyorum. Şimdi tekrar herhangi bir butonun üzerindeyken A'yı seçiyorum. Yeni C S S kuralı ekleye geliyorum. Baş kısımlarını siliyorum. A'dan sonra iki nokta deyip hover diyorum ve tamama basıyorum. Hover bilindiği gibi butonun üzerine gelindiğinde ne hale gelmesini, nasıl bir şey almasını buradan belirtiyoruz. Arka plan kısmına geliyorum. Mavi rengimiz biraz daha açılsın. Yazımız örneğin şu renge gelişmiş olsun. Uygula diyorum, tamam dedim. Bakalım, dosyamızı kaydediyorum ve ön izleme yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi butonlarımız hazır. Üzerine geldiğimde de hover özelliğinden dolayı butonumuzun arka plan rengi değişiyor ve yazı rengi değişiyor. Şimdi biz buna Photoshop'ta bir e, buton hazırlayalım. Ancak şu navigasyonu biraz daha genişletsek sanırım daha iyi olacak. otuz piksel olan navigasyonumuzu otuz beş piksel yapalım. Böylece aşağıdan da biraz boşluk almış olsun. L A'da şu margin top özelliğini iki değil de dört piksel yapalım. Gördüğünüz gibi butonlarımız daha güzel görünmüş oldu. Şimdi bizim butonlarımızın genişliği ne kadardı bakalım. Buna göre bir buton hazırlayalım. yüz yirmi piksel genişliğinde, yirmi dört, üç de burada yirmi yedi piksel yüksekliğinde butonlarımız var bizim. Şimdi Photoshop'u açıyorum. Dosya yeni menüsünden yeni bir Photoshop dosyası açıyorum. Burada yuvarlak, yuvarlak köşeli dikdörtgen aracını seçiyorum. Ve bir dikdörtgen çiziyorum. Arka plana geldim. Arka plan katmanımı siliyorum. Sadece bu katmanla çalışacağım. Kat, Kontrol T kısa yol tuşuyla yeniden boyutlandırma kısmına geldim. yüz yirmi piksele yirmi yedi pikseldi. Şimdi bu boyutlandırmamızı yapalım. Genişlik kısmına yüz yirmi piksel, yüksekliğimize de yirmi yedi piksel değerlerini girelim. Evet, butonumuzun boyutları gördüğünüz gibi hazır. Enter'a bastığımızda butonumuz hazır. Görüntü menüsünden kesim özelliğine geliyorum ve transparan pikseller kesilsin diyorum. Tamam dediğimde butonumuzu bu boyuta sığdırıyor. Şimdi burada F X düğmesine tıklayarak karıştırma seçeneklerine geliyorum. Karıştırma seçeneklerindeyken stillere geliyorum. Var olan bilgisayarımdaki hazır stillerden herhangi bir tanesini seçiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir butonum hemen oluşmuş oldu. Hiçbir şeyle oynamıyorum. Tamam diyorum. Ve dosya menüsünden web aygıtları için kaydet diyorum.
Burada P N G yirmi dört değeri seçili. İstersen bunu değiştirebilir, JPEG de yapabilirim. Ancak yuvarlatılmış dikdörtgende arkadaki kısmın renksiz kalmasını istiyorsam P N G yirmi dört özelliğini seçmek zorundayım. Burada bakın kilitli özelliği var. Genişliği değiştirdiğimde yükseklik de değişecek. Benim istediğim buton yüz yirmi piksel genişliğinde, yirmi yedi piksel yüksekliğindeydi. Ben bu kilidi kaldırıyorum ve yirmi sekizi yirmi yedi olarak değiştiriyorum ve kaydet diyorum. Bana ismini soruyor. Buna buton bir ismini vererek kaydediyorum. Şimdi tekrar F X butonuna tıklıyorum. Karıştırma seçeneklerine geliyorum. Degrade kaplama kısmında opaklığı biraz düşürüyorum. Gördüğünüz gibi renk biraz koyulaştı. Bunu daha ayrıntılı bir şekilde zevkinize göre karıştırabilirsiniz. Ben şimdilik deneme amaçlı böyle bir şey yapıyorum sadece. Tamam dedim. Tekrar dosya menüsüne geldim. Web aygıtları için kaydet diyorum. Kilidi kaldırıyorum ve bunu gene yirmi yedi piksel yapıyorum. Kaydet dedim. Bu defa buton iki diyorum. Ve kaydediyorum. Photoshop'umuzu kapatıyoruz. Şimdi biz A, bakın gördüğünüz gibi navigasyon U L I A özelliğinin içerisindeyiz. Arka plan kısmına geliyorum. Vermiş olduğum rengi silip bunun yerine bir imaj nesnesi atıyorum. Masa üstünde buton bir butonunu arka plan olarak atıyorum. Uygula dedim. Gördüğünüz gibi butonlarımı aldı. Tamam dedim. Hover kısmına geliyorum. Çift tıklıyorum. Arka plana geldim. Tekrar buradaki rengi siliyorum. Göz ata tıklıyorum. Bu defa buton iki dosyasını alıp tamam diyorum. Uygula dedim ve tamam dedim. Şimdi hatta navigasyon ikide e, hover'dayken yazı rengimiz de beyaz olsun bu defa. Siyahtan beyaza gelsin. Daha değişik bir buton oluşturmuş olalım. Ön izleme yapıyorum. Kaydettim. Bakın gördüğünüz gibi oluşturduğumuz buton, normalde biz bir tane buton oluşturmamıza rağmen tüm butonlarımız aynı özelliği aldılar. Üzerine geldiğimde de ikinci butonumun rengini alıyorlar. Normalde her bir buton için tek tek hazırlamak yerine div kullanarak, stillerimizi kullanarak bir tane hazırladığımız butonu bütün butonlarımızda bu şekilde kullanma olanağımız mevcut. Gördüğünüz gibi son derece kullanışlı ve görsel olarak da çok güzel ürünler oluşturma imkanımız mevcut bu şekilde. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bundan sonra yapacağımız şey içerikle alakalı tasarımımız olacak. Fireworks'te güzel bir görsel tasarım ya da Photoshop'ta güzel bir görsel tasarım yapıp bunu dilimleyerek Dreamweaver'a aktaracağız. Ancak bunu bir proje hazırlayacağımızda projeye başlamadan evvel yapacağız. Bundan evvel ben sizlere Visual Studio programına geçip bu programdaki nesnelerin nasıl çalıştıklarını anlatıp ondan sonra bir bundan sonra bir proje tasarımı.